Selamlar arkadaşlarım. Ben Deniz, deneysel astrolog Kenan Yasin. Bugünkü videomuzda ikna etmek üzerine konuşacağız. İkna etmenin astrolojik göstergeler üzerinde de durmaya çalışacağım elimden geldiğince. İkna etmenin aslında formülü Merkür üzerinde barınıyor. Fakat en başta size şunu söyleyeyim. Ascendant dediğimiz ASC yani yükselenimiz, yükselen burcumuz tamamıyla ikna etmenin baş ana göstergesi olarak karşımıza çıkar. Yükselen burcun içerisinde o kadar çok şey barınır ki arkadaşlar. Onun için zaten birçok hesaplama yapıyoruz. İşte co-ascendant, polar ascendant gibi birçok farklı yükselenler çıkartıyoruz belirli koordinat sistemlerine göre. Ben bunu hiç astroloji bilmeyenlere de hitap etsin olarak çıktığım için bu videoların, serilerin yoluna. Burada da hani bunlardan bağımsız bir şekilde anlatmaya çalışacağım ama yükselen burç her neyse karşı tarafın motivasyon kaynağı odur. Priority motivations diye anlatırlar klasikler her zaman bunu. Yapmamız gereken şey birinin o motivasyonunu bilmeye çalışmak. Bu etik ya da gayri ahlaki kullanımı size bağlı tabii ki ama bugün zaten Merkür formülünde etik yargıların ne derece önemli olduğunu anlatacağım. Yani mesela Yengeç burcu birini çağırıyorsanız işte gel evimde boya badana yapacağım diye çağırıyorsanız belki gelmeyecektir orada. Hoş ev olduğu için gelebilir ama onu ikna etmek için daha çok işte yeni bir tarif öğrendim, bir kek var, börek var ya da sen bu işi çok güzel yapıyorsun, gel bize o mis gibi kokulu kekinden yap gibi. Yengeç yükselenler severler mesela havuzu, denizi, deniz kenarını. Gel hadi burada hani gel dışarıya çıkalım eğlenelim demek yerine bak deniz kenarında bir kafe keşfettim. Hem yemekleri güzel hem de denizi çok güzel manzara. Hop geldi bile orada gibi düşünün. Yani yükselen burç her neyse motivasyon kaynağı ve onu ikna etme kaynağı oradan geliyor açıkçası. Tabii ki ikna etmenin içerisinde çok daha çeşitli yollar da var. Özellikle pazarlamada kullandığımız ikna teknikleri var. Ki daha da ilginci çevrenizdeki dostlarınız, yakınlarınız, ailenizin üyeleri, çocuklarınız değil mi? Bunların birçoğunda hani yanlış besleniyorlar mesela ve siz doğrusunu biliyorsunuz ve orada aslında onu anlatmaya çalışıyorsunuz. İşte glutenli beslenme, bunu yeme, empoze etmeye çalışmak gibi algılanıyor. Karşı tarafta öf pöf deyip, çünkü hemen o aklı verdiğiniz an karşı taraf onu bir kibir olarak algılar kendine bir saldırı olarak algılayıp karşı antitezlerini yaratmaya çalışır. İşte burada ikna insan ilişkilerinde fazlasıyla ön plana çıkan önemli bir kavram. İlişki dediğimizde aklınıza ne geliyor? İletişim dediğimizde aklınıza ne geliyor? Tabii ki Merkür geliyor. Yani insan iletişiminde, iletişim dilinde kullanmamız gereken önemli metodolojiler Merkür'ün hizmeti içerisinde. Merkür'ün bu gölge taraflarını sentez tarafına dönüştürmemiz lazım. Babil kozmolojisi bize ne veriyor burada? Kalde sıralaması ne veriyor bize burada? Diyor ki 4 alem, arz alemi. Biz buradan nereye çıkacağız? Ay katmanına ilk, sonra Merkür, sonra Venüs, Güneş, Mars, Jüpiter, Satürn, sonra da işte sabit yıldızlar primum mobile katman olarak ilerliyor.
Demek ki biz burada Merkür katmanı ile ilgili bir sorun yaşadığımızda hop oradan Ay katmanına geri düşüyoruz. Ay konularıyla tekrar ihtiyaçları belirlemeye çalışıyoruz, değil mi? Ve biz burada birini ikna etmeye çalıştığımız zaman da onun ona ihtiyacı olduğunu empoze etmeye çalışıyoruz. Belki de en tehlikelisi bu. Ama yani kural, kaide bu şekilde gidiyor. Yani birine bir süpürge satmak istiyorsunuz. O süpürgeyi satmak için ne yapacaksınız? Önce onu bir ihtiyaç haline getirmeniz lazım. Karşı taraf der ki size, yani benim buna ihtiyacım yok, benim evde süpürgem var. Ama bu daha iyi, bu daha güzel. Ama şöyle böyle ya beni masrafa sokuyorsun kardeş gibi. Hani burada pazarlama tekniğinde bile böyle bir sıkıntı gerçekleşiyor farkındaysanız. Burada başka bir metodoloji denemek gerekiyor. Onu değere ulaştırmak için bunu yapıyoruz. Hatta bu Brad Pitt'le Leonardo DiCaprio'nun galiba böyle bir sahnesi var bir filmlerinde. Orada işte bana bu kalemi sat diyor. Başkalarına söyle işte bu kalem çok güzel, bu şöyle, bu böyle diye. Herkes satmaya çalışıyor onu ama kimse satamıyor. En sonunda galiba Brad Pitt'e veriyor. Diyor ki bana bu kalemi sat. O da diyor ki işte al bu kağıdı bir şey yaz diyor galiba. Hatırladığım kadarıyla yanlış da söyleyebilirim. Aa diyor kalemim yok. Buyur sana satayım bu kalemi diyor. Yani ihtiyaç haline getirmek. Aslında genel anlamda yapılan şey de bu. Bizim ihtiyaçlarımıza yönelmesi, pazarlamanın, tekniğin, yani kalde sıralamasını ay katmanını kullanarak Merkür'den bizi Venüs'e, paraya, harcamaya, kazanca, güvenceye, onu alırsam kendimi güvende hissederim kısmına ulaştırmaya çalışıyor hayat bizi. Yani evrenin kuralları bu şekilde işliyor. Evrenin Kuralları ikinci kitabım, şiddetle tavsiye edilir. Bunların hepsini oralara yazdım. Ama biz burada ne yapacağız biliyor musunuz? Burada bir de gezegen formülleri var. Bu da son kitabım. Gezegen formülleri kitabımızda burada diyor ki Merkür'ün bu yöntemini Jüpiter'le çöz diyor. Jüpiter konularını ön plana çıkartarak diyor Merkür'ü sentezlemeye çalış diyor. Yani Merkür formülü bize diyor ki Merkür, Jüpiter, Merkür. Merkür'ün gölge tarafları, ikna ile ilgili sıkıntım var, zorluğum var bu konuda, insanları doğru yöneltmeye çalışıyorsun ama bunu başaramıyorsan burada Jüpiter yöntemlerini dene ve Merkür'ün sentez tarafını ortaya çıkartmaya başla. Demek ki Merkür'ün gölge taraflarını Merkür'ün sentez tarafına çıkartmak için Jüpiter metodolojilerini uygulamamız gerekiyor. Hiç astroloji bilmeyenlere de hitap ediyorum ama astrolojik minvalde haritalarınızda bunları nasıl kullandığınıza dair hangi burçta, hangi evde nasıl açılar yapıyor, ikisi de aynı yerde mi? Bunların birçoğunu haritalar eşliğinde kitabımda anlattım. Yani bu kitapta benim seanslarımda, danışmanlıklarımdan örneklerim de var. Dönem dönemde atölyeler düzenliyoruz bu konularla ilgili. Zaten derslerimde de anlatıyorum. Ama burada ben hiç astroloji bilmeyenlere de hitap ederek sadece hayat konularını gezegenlerle ilişkilendirsinler diye yola çıktım. Bu nedenle burada böyle bir dinleyiş yapalım. Diğer noktada zaten soru cevap ilerleriz. Arkadaşlarım, İkna etmek için o zaman Jüpiter tekniklerini kullanacağız. Jüpiter nedir bizim için? Jüpiter tekniği mesela Jüpiter abartılı. Abartıya kaçmak demektir. Abartılı bir şeyler yapmak demektir. Mesela tatile gitmek istiyorsunuz. Eşinizi şey yapacaksınız, söyleyeceksiniz işte ya 2 hafta tatil yapalım diyeceksiniz. Abartacaksınız olayı. Sonra da ya olmaz olmaz falan filan, o zaman 3 gün tatil yapalım deyip hop, yani önce abartılı bir şey sunup sonra da istediğiniz o tatili almak. Değil mi? <laughs> Ne bileyim işte arkadaşınızla işte 3 ay hiçbir şekilde glutenli ürün tüketmeyeceğiz. 3 ay boyunca şekerli ürünlere son gibi. Ya ben yapamam kem küm falan. Tamam 21 günlük yapalım. Aslında asıl amacınız belki 21 günlük dışı bak. Jüpiter abartılı davranışlar, abartılı tutumlar, abartılı bir şeyi ön plana çıkartmak. Bu basit bir teknik. Diğer noktada fedakarlık yapmak Jüpiter demektir. Bir de kahramancılık oynamak da Jüpiter tekniğidir. Yani mesela işte istediğiniz bir şey var. Diyorsunuz ki sevgilim ya şu altın set ne kadar güzel, işte kolyesi küpesi hadi alalım edelim. Ama almayalım bence çünkü bak fedakarlık yaptınız orada eşinize. Almayalım bence, zaten çok fazla tükettik bu aralar. Ekonomik durum da belli. Bundan fedakarlık edelim. Onun yerine kahve makinesi alalım. Hop, asıl isteğiniz kahve makinesiydi. Hem de içeriz ihtiyacımızı da karşılar değil mi? Oradan da Merkür'ün bir alt katmanından ayı da işin içine sundunuz. Ama Jüpiter'i denediniz. Yani fedakarlık yaptınız ve onun yerine siz düşündünüz oluyor buradaki olayı. Çünkü Jüpiter demek hani olayı geniş perspektiften ele alıp ben seni de anlıyorum, o empatiyi de yaptım. Çünkü Ay tamam yengeç yönetiminde ama yengeçte yücelim yöneticiliğine sahip olan gezegen aslında Jüpiter'dir. Yani Jüpiter'le bunu aşmak oradaki iki tarafı da görmekle eşdeğer açıkçası. Ya da Jüpiter'in biliyorsunuz o balık tarafı vardır. Hani feda etmek dışında, o kurban bilinci dışında bir de melek yatırımcılık gibi düşünün. Kendinizi bir anda bırakmak gibi düşünün. İyilikler yapmak gibi düşünün değil mi? Bu küçük iyilikler yapmak sizi karşı taraf için, karşı taraf sanki size borçlu kalmış gibi hisseder. Bunu hep böyle görürsünüz yani. Hani ne bileyim mesela eczaneden tester bir şampuan aldınız, size hediye ettiler. Sanki o eczaneye borçlu gibi hissedersiniz o şampuanı da iyi de çıkarsa ürün tabii yani hani Merkür'ün gölge taraflarından bahsediyoruz. Yanlış da bir şey olmayacak. Bunu etik yargılarla, etik değerlerle yani Jüpiter'i kullanarak yapmanız gerekiyor. Karşı taraf onu gördüğü zaman böyle bir borçlu hissetmek, ne yapacağım deyip onu işte bak tekrar yeni ürün satmaya, yeni bir şeyleri ikna etmeye hazır hale getiriyorsunuz. Bakın gene Jüpiter yöntemi kullanılıyor burada. Tabii ki bir Jüpiter yöntemi de olayları öyküleştirmektir. Daha evvelki serilerimde de anlatmıştım mesela Ayşe ile Ahmet olayı. Yani burada iletişim problemlerinde genellikle başkası üzerinden bunu anlatmak. Sorunlu olan bir konu varsa bu konuyu işte üstad şöyle demiş deyip anlatmak ya da bir film açıp bir yayın açıp bir topluluk içerisinde bir şey dinleyip o topluluğun fikrini içerisinde düşünmek, o konuyu tartışmak değil mi? Burada çünkü çok daha türlü türlü şeyler olabilir. Yani mesela kişi cinsel yönelimini ailesine açıklayamıyordur mesela çok basit bir şekilde. Bunu gidip de işte Anne ben şöyleyim, baba ben böyleyim bilmem ne demek yerine yapması gereken şey daha çok Jüpiteryen teknikleri kullanmak, değil mi? Orada mesela o konuyu ele alan bir film izletmek, o filmin üzerine bir tartışma yapmak, siz ne düşünüyorsunuz diyebilmek, değil mi? Bu konunun üstüne açılan, gelişen konularla eşliğinde ilerlemek gibi. Yani böyle bir sürü uç örnek verebilirsiniz. Diğer noktada tabii ki zaman ve mekanla da çok ilgili ikna etmenin yapısı. Çünkü Merkür'ün bir önceki katmanı bildiğiniz gibi Ay'la eşleşiyor. Ay da o mekansal enerjiyi anlatıyor. Ama joyful alanını yakalamamız lazım. Keyifli, neşeli saatler, işte bir eşref saati, bir eşek saati vardır ya. Onun için burada joyful, Jovian gezegendir çünkü Jüpiter. Jüpiter keyifli ve neşeli olmak demektir. Birini ikna etmek ya da bir konuyu konuşurken olumsuz bir şey söylememeniz lazım. Beden diliniz bile mutlu ve olumlu bir şekilde ortaya çıkartması lazım. Yoksa hiçbir şekilde bunu başaramayız. Yapmamız gereken şey keyifli ve neşeli yerlere yönlenmek. Hani ne yaparsınız? Babanızı ikna edeceksiniz, çocuğunuzu vesaire. Gidip işte onu bir parka götürmek, yabancı bir yere götürmek. Bakın yabancı farklı bir yere götürmek Jüpiter. Ya da işte bir yemek yesin, bir kan şekeri yükselsin, bir kendine gelsin, keyifli bir zamanını alsın. Ah kahvesini de getirdim, ha oturalım konuşalım gibi. Bunlar önemli. Bir diğer konu Jüpiter için kurgu sahnesi yaratmak. Yani eğer öyle olsaydı zamanlı, eğer şöyle şöyle yapsaydım, senin düşüncene göre bir mış gibi yapalım bakalım bunu demek. Çünkü Jüpiter mış gibi yapmayı da gösterir. Hani olmamış bir şeyin kurgusunu ortaya çıkartır. İşte o kurgu sahnesi. Demek ki yani eşinizle konuşuyorsunuz ya da biriyle orada hani bak senin aklına gelenler şu mu? Hadi gel şunun üstüne hani böyle olsun bakalım, işte gece geç saatte ben eve geri geldiğim zaman başıma neler gelebilir? Buna tabii daha evvelden hazırlık yapmanız gerekiyor. Ve bu hazırlıkla birlikte karşı tarafla konuşurken işte mış gibi yaptığınız zaman orada orta yolu bulmak, o konuyla ilgili konuları değerlendirmek, ön plana çıkartmak daha işinize gelecek, daha çok işe yarayacak diyeceğiz. Burada farkındaysanız ihtiyaçları belirlemek çok da işe yaramıyor. Yani Merkür'ün bir önceki katmanı Ay katmanına düştüğünüz zaman yeniden kendinizle baş başa kalıp yeniden bir briefle, yani bir sunuyla, bir düşünceyle tekrar karşısına çıkmanız gerekiyor. İşveren işçi arasındaki bir hissiyatsa da işte maaşınıza zam mı istiyorsunuz, bir şey mi ikna ediyorsunuz? Orada tekrar düşünüp tekrar bir şeye inip. Burada Ay katmanı değil de Ay'ın yönettiği burcun yücelim yöneticiliği olan Jüpiter'i kullanmamız lazım. Yani burada İhtiyaçlar değil, bilgelik ve erdemle yaklaşmamız gerekiyor. İşte senin buna ihtiyacın yok gibi yaptığınız zaman hop o kalemi kakaladınız ilk verdiğim örnekte. Hani o kaleme senin ihtiyacın var gibi onu kakaladınız. Orada etik yargılardan uzaklaşmaya başladınız. Jüpiter erdemli olmak demektir, ahlaklı olmak demektir.
Ve Jüpiter olayı geniş perspektiften görebilmek demektir. Burada karşı tarafın da hepimizin hayrına çalışabilecek bir şeyin içerisinde olduğumuzu hissettirmeniz gerekiyor. Yani ben karşı tarafı kandırmak değil bu. Kandırırsanız Merkür'ün gene gölge tarafına gidersiniz. O da sizi düşürür ay katmanına. Oradan da düşerseniz dört elemente kızarsınız, öfkelenirsiniz. İşte ateş elementiniz yükselir. Başlarsınız bağırmaya, çağırmaya ya da su elementiniz yükselir. Başlarsınız işte kendinizi verirsiniz böyle akıl bulanıklığı olan bir şeylerin içerisine. Ya da işte toprak elementiniz yükselir. Daha çok mağaranıza, kabuğunuza çekilirsiniz. Sıkıntılı olur. Ya da hava elementiniz yükselir. Gidersiniz, coşarsınız, eğlenirsiniz başkalarıyla. Aman canım ne kafaya takacağım, onu değiştir, başka birini bul. Bakın yani bütün istikrarı, bütün isteğinizi kaybettiniz. O dört elemente düşmeden, ay katmanından daha da evvele düşmeden, bunu kendi gehennamızı, kendi cehennemimizi yaratmadan bununla ilgili tık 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 bu formülleri kullanmamız gerekiyor. Yapmamız gereken şey Jüpiter'i inşa etmek. Jüpiter etik yargılardır. Karşı tarafı anladığımızı göstermek demektir. Yani bir konuşma içerisinde, bir diyalog içerisinde o merküryel sorun varsa merküryel sorunu karşı tarafı da bilerek, anlayarak konuşmak demektir. Yani karşı tarafa bir de olumsuz şeyler söylemek değildir buradaki. Yani işverenle işçinin arasındaki etkiyi düşünün. Patronu diyor ki patron yani bu böyle olmaz, şu şöyle olmaz, bak şöyle oldu da gördün ne olduğunu gibi bir şey yerine bunun daha iyisini yapabiliriz. Bende böyle bir durum var gibi. Bu bence herkese fayda sağlayacak, sana daha fazla fayda sağlayacak gibi. Çünkü faydacılık, o yararcılık, o pragmatizm kısmı Merkür. Yani sentez tarafında bizi Merkür'e ulaştıracak. Onun için de Jüpiter'le o faydayı, yararı oluşturmamız gerekiyor. Mesela ne yazmışım buraya? Demişim ki yani eğer bunları yapmazsak toplum bizi ikna eder demişim. Çünkü öyle yani bu formülleri kullanmasak bile formüller kendi kendine işliyor. Jüpiter toplum demek. Yani gittiniz bir arkadaşlarınızla kafeye 5 kişi, 6 kişi. Orada sizin istediğiniz belki işte lahmacun yemekken onlar istediler ki pizza yiyelim, herkes pizza yesin. Şimdi orada yani topluluk sizin seçeneklerinizi belirliyor burada da. Ona uymak zorunda gibi kalıyorsunuz. Burada da ne yapıyorsunuz? Merkür'ün bir üst katmanı neydi? Venüs. Venüs'te neydi? Seçenekler demekti. Gidip onlara seçenek sunmaya çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki hani pizza yerine o zaman lahmacun mu salata mı seçin bakalım. Ya da işte salata mı balık mı seçin bakalım. Yani ikiniz de kendi istekleri aslında sizin seçeneğiniz. Hani orada bir demokratik bir taraf tercih etmeye çalışıyormuşsunuz gibi düşünün bunu. Sanki onları oraya getiriyormuşsunuz gibi. Ama bu da sakıncalı. Bu da tam anlamıyla yerine gelmiyor. Biliyorsunuz Jüpiter 11. evde, yani topluluklar evinde yerleşke bulur klasikçilere göre, klasik astrolojiye göre. Jüpiter'in yerleşkesi 11. ev göstergesidir. Orası topluluk demektir. Onun için topluluğun fikrine Davet etmek yerine topluluğu düşünmek, toplulukla birlikte ortak karar vermek. Arkadaşlar hani tamam ben de fedakarlık yapıyorum, siz de pizza yemeyin, gelin salata yiyelim, hem daha hafif hem daha güzel, hem de buranın salatası galiba güzeldi, gelin bakalım, hani bir denemiş oluruz gibi. Hani burada o seçeneğe mahkum kalmak yerine, yani topluluk sizi yönlendireceğine siz orada herkesi, bütünü, bilinci düşünerek bir yöntem sunduğunuz için burada iyi olacaksınız. Zaten bu yöntem olmuyorsa sizin de onu deneyimlemeniz gerekiyordur. Yani o pizzayı belki de yemeniz gerekiyordur. O pizza için belki de oraya seçilmişsinizdir, oraya gitmişsinizdir. Çünkü Jüpiter yani illaki bu şekilde çalışacak, kendini bir şekilde çalıştıracak ve her zaman olumlu düşüncelerle karşımıza çıkması lazım. Mesela işte beni hiç akşam yemeğine çıkartmıyorsun demek yerine hani bu hafta akşam yemeğine çıkabilir miyiz gibi sorular bırakmak, hani oradaki o hedefe yöneltmek. Çünkü Jüpiter o hedeftir. Yani bu hafta içerisinde bir akşam yemeğine çıkma hedefi verdiniz karşı tarafa. Ama burada Merkür'ün gölge tarafında kalıp işte beni hiç zaten yemeğe de çıkartmıyorsun, zaten hiç yemeğe de gidemiyoruz ki demek yerine oradaki joyful, Jovian kısmı, Jüpiter kısmına gelmek gerekiyor. Eğer bunları yaparsak bu ikna konusunda çok daha detaylı perspektifler genişleteceğiz diye düşünüyorum. Sizin aklınıza gelen farklı bulduklarınız, kafanızı kurcalayan şeyler olursa yorum bölümünde benimle paylaşırsınız. Bundan sonra bir de bir bakın bakalım hani nasıl şekilleniyor hayatınız. Tabii ki bunlar doğum haritanızdaki hani Jüpiter'in nerede olduğu, nasıl bir asaletin içerisinde olduğu, bunların birçoğu önemli. Bunlarla ilgili dediğim gibi bütün detayları zaten kitabımda yazdım. Dönem dönem de atölye çalışmaları yapıyorum. Deneyselastroloji.com internet sitemizden edinebilirsiniz kitapları. Çok soruyorsunuz çünkü birçok yayınım var. O yayınlarımın hepsi deneyselastroloji.com'da satışta sadece. Oradan bulabilirsiniz. Bunun dışında zaten bu kitabın içerisinden konu konu bölümler çıkartıyoruz. O konu konu bölümlerin içerisinden böyle konuşmalar, videolar gerçekleştiriyoruz. Sizlerin de istediği konular olursa bana yazarsınız. Öncelik sıralamasına değerlendirip onlarla da ilgili böyle videolar oluşturmaya çalışırız. Dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Tüm bu bilgiler şifa olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.